Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta arkadaşımla vs atacağım.
Ekip toplanmış.
Bakalım nasıl olacak.
Süper. İşte şimdi hiç şansları yok.
Şimdi
Ultim hazır.
yetenek, sınırsız yetenek oynayacağız. Buradaki bütün şeyleri açacağız işte. Bakalım nasıl olacak.
Dikkat dikkat. Ah, aa, kassanız alırdınız belki. Süper. Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Lan.
Hızlı ol. Ah, ah. Dikkat dikkat.
Uuu.
Dikkat dikkat.
Öleceğim lan.
Ay, iyi ki ölmedim ya.
Oha. Ölmedim valla.
Heh, herkesin işi belli.
Neyse.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bu arada mikrofonu kapatma sebebin ne?
Ay, iyi ki ölmedim ya.
Bir can.
Başlıyorum ha.
Cidden bir can.
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Bu arada çok kötü oynuyor demeyin. Arkadaşım yeni başladı. Yapacak bir şey yok. Onun dışında da müsait kişi yok. Mecburen böyle oynayacağız.
Yakalayamazsınız ki.
<gasps> Nasıl?
Botsun da şimdi mahvettim.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Botu göreceksin sen şimdi.
Dikkat dikkat.
HS7 nasıl ölmüyorsun sen?
Ve kapanış. Bakın. Görüş. Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Ah.
Çok eğleneceğiz.
Derecesiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dikkat dikkat.
Bak buradayım.
Aa, kassanız alırdınız belki. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Çekilin yolumdan.
Of.
Çekilin yolumdan.
Oha lan. Bıçak vs'si istiyorsun değil mi? Hadi o zaman bıçaklarımı çekeyim.
Spike bölgesine kadar yarışmaca. Yürüyün. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın. Çekilin yolumdan.
Nasıl?
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Arkadaşımın chatte çok iyi oynadığını öğrenmiş bulunmaktayım.
Hızlı ol. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Nasıl ya?
Çekilin yolumdan.
Hepsini atıyor değil mi?
Ezelim şu malları. Uçalım. Çekilin yolumdan. Bak burası. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Nasıl lan? Oğlum silah vs'si gelmeyeceğim ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ben silahla geleyim en iyisi.
Hadi hızlarını keselim. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Nasıl lan? Adam gibi silahını alsana kardeşim, ne bıçak atıyorsun?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ama
Harcayın sonra hepsi uçacak. Hızlı ol. Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Silah mı? Okey kardeşim. Nasıl lan? Oğlum silahla da yenemiyorsak artık.
Yeni başlamış ama çok iyi oynuyor.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Yürüyün.
Ben anladım sen neredesin.
Ah, al işte seni küçük sıçağın.
Duvar arkası yedim ya.
Duvar arkası sıkabiliyor ki.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Ama çok kalın duvarlardan sıkmıyor.
Hızlı ol.
Nasıl lan? 6-8 beni yeniyor.
Bizde bu iş.
Nasıl? Hile mi açtı?
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Hile açmadım Enes.
Şimdi planımız ne?
2 dakika oynadı, ısındı la hemen. Lan! Bizim evde sinekler rahat bırakmıyor ki.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam? Hadi. Aa, kassanız alırdınız belki. Bakın şimdi. Rüzgar, yolu göster. Dikkat edin. Çekilin yolumdan. Ah, tüh, yazık oldu.
Tüh, yazık oldu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim. Uçalım.
Nasıl? Allah rızası için sal sinek ya. Lütfen sal sinek.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Sinan itaat mi ediyor mu?
Ah, ay. İyi ki ölmedim ya. Bakın görüş kısmı. Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Dikkat edin.
Ucuzcu.
Nasıl? 12'ye 9 ya. Çevirir miyim? Bence çeviririm hadi.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Sage olsam imkanı yok, alamaz da. Nasıl lan? Bak Sage olsam imkanı yok, alamaz.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Ama Sage değilim. Ha. Hop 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 hop.
Çok eğleneceğiz.
Gel gel. E yeter, öl. Nasıl ölmüyorsun?
Bizde bu iş.
O kaç tane sıktım lan sana?
Hızlı ol. Bakın şimdi. Bakın.
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Aa.
Enes.
Ha.
Kapat videoyu, kapat.